Serenbeyli bayramınız kutlu olsun. Değerli vatandaşlar, bayramınız kutlu olsun. Saygıdeğer abilerim, bayramınız kutlu olsun. Vatandaşlar, bayramınız kutlu bayramınız kutlu olsun. Değerli vatandaşlar, bayramınız kutlu olsun. Sevgili Burdurlular. Kıymetli Burdurlular, bayramınız kutlu olsun. Kaldır. Parti Belediye Ortaokulu, bayramınız kutlu olsun.
Odalar ve Borsalar Birliği Ortaokulu bayramınız kutlu olsun. Şeker Ortaokulu bayramınız. Alparslan Alican Ortaokulu bayramınız kutlu olsun. Mehmetçik Ortaokulu bayramınız kutlu olsun. İsmail Ortaokulu bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Lisesi bayramınız kutlu olsun. Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan ikinci yıl dönümünü ve Cumhuriyet Bayramı'nı büyük bir coşku ve heyecanla kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu büyük günde Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal'i, onun kahraman silah arkadaşlarını, kanlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi sonsuz minnet, şükran ve rahmetle anıyorum. Bayramımız hepimize kutlu olsun. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün Samsun'a çıkarak başlattığı bağımsızlık mücadelesi, onun önderliğinde büyük bir inanç ve kararlılıkla yürütülmüş, bütün yokluklara ve zorluklara rağmen dünyada eşine ender rastlanan bir zafer kazanılmıştır. Bu zafer Cumhuriyetle taçlandırılarak tarihimizin en büyük çağdaşlaşma ve aydınlanma hareketi başlatılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti gelişmesini kesintisiz sürdürerek eğitimden sağlığa, siyasetten ekonomiye, sanayileşmeden bayındırlığa, altyapıya her alanda önemli atılımlar gerçekleştirmiş, gerçekleştirmeye de devam etmektedir. Bağımsız, güçlü, çağdaş Türk devletini var eden Cumhuriyet yönetimi, ülkemizin gelecekte de gelişmiş ve demokratik bir ülke olarak varlığını ve gelişimini sürdürebilmesinin güvencesidir. Ulu Önder Atatürk'ün deyişiyle Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Ulusal Kurtuluş Savaşı toplumu bünyesinde barındırdığı tüm etnik ve dini unsurların katılımıyla yapılmış, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ile bu etnik ve dini unsurlar Türk milleti çatı kimliğinde onurlu biçimde temsil edilmişlerdir. Türk milleti kavramı Türkiye'ye gönül veren, gönül bağıyla bağlanan, batılısıyla doğulusuyla, güneylisiyle kuzeylisiyle herkesi kapsamaktadır. Türkiye Cumhuriyeti köklü, büyük ve güçlü bir devlettir. Laik, demokratik, çağdaş yapısıyla pek çok ülke için örnek durumundadır. Bu örnek olma ve büyüklüğüne yakışır şekilde birlik ve dirliğimizi, beraberliğimizi her zaman korumalıyız. Tarihimizde olduğu gibi farklılıklarımızı zenginlik olarak görmeli, bu ülkede kardeş kavgası çıkarmaya planlayanların oyunlarına gelmemeli, geleceğimizi milli birlik ve beraberlik anlayışıyla aydınlatmalıyız. Çanakkale'yi geçilmez yapanları, Çanakkale şehitliğinde, Dumlupınar'da, Kocatepe'de, İnönü'de bu toprakları vatan yapmak için can verip yan yana yatanları, ay yıldızlı bayrağımıza kan renk verenleri tanımalı ve anlamalıyız. Onların torunları olarak biz de yan yana omuz omuza olmalıyız. Geç, yan yana omuz omuza olmalıyız ki geçmişten devraldığımız sorumluluklarımız yerine getirilmeyi, çağdaş medeniyet seviyesine ulaşma ve onun da üzerine çıkma hedefimiz ise gerçekleştirilmeyi beklemektedir. Bunun için çok çalışmalıyız. Atatürk'ün deyişiyle çalışmadan, yorulmadan, üretmeden ve öğrenmeden yaşamanın yollarını arayan, ara, yaşamın yollarını aramayı alışkanlık haline getirmiş milletler, önce haysiyetlerini, sonra hürriyetlerini, daha sonra da istiklal ve istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar. Milletimizin ortak bilinci, birlik ve beraberliği bu süreçte de en büyük gücümüz olacaktır. Bizlere düşen en önemli görev, Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü korumak, savunmak, Atatürk ilke ve inkılaplarını aydınlattığı yolda emin ve güçlü adımlarla ilerlemek ve bu değerleri gelecek kuşaklara teslim etmektir.
Görev ve sorumluluklarımızı yerine getirebilmek için evrensel değerleri, bilimin ve aklın yol göstericiliğini benimsemeli, tarihimizi çok iyi bilmeli, bağımsızlık anlayışımızdan ve kendi milli kültürümüzden ödün vermeden, milli tarihimizi ve öz değerlerimizi unutmadan çağdaş dünyanın insanlığa sunduğu iyiliklerden yararlanmalıyız. Değerli öğretmenler, sevgili gençler, eğitim toplumları çağdaş uygarlık seviyesine yükselten vazgeçilmez temel faaliyettir. Çağdaş uygarlık seviyesine ulaşabilmesi ve onun da üzerine çıkılabilmesi, çağdaş bilgilerle beslenen, sorguya, sorgulayabilen, özgür düşünen, tartışan, üreten ve paylaşmayı bilen bireyler, yüksek ilim ve teknik elemanların yetiştirilmesi, milli kültürümüzün yüceltilmesiyle mümkündür. Her yaştaki Türk genci özgür düşünce ve akılcı bir gözle dünyaya bakmalı ve ülkemizin kalkınmasını, gelişmiş uygarlık düzeyine ulaşmasını, onu da aşabilmesini kendisine ideal edinmelidir. Birer uzman, birer bilgin olmaları gerekir. Bunu sağlayan da okuldur, eğitimdir. Bunun için eğitimi yaygınlaştırmak, kalitesini arttırmak, eğitimde ileri program, programları uygulamak gerekmektedir. Atatürk'ün ifadesiyle öğretmenler, Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcileri, yeni nesli siz yetiştireceksiniz. Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Cumhuriyet fikren, ilmen, fennen, bedenen kuvvetli ve yüksek karakterli koruyucular ister. Yeni nesli bu özellik ve kabiliyetle yetiştirmek sizin elinizdedir. Sizin başarınız Cumhuriyet'in başarısı olacaktır. Bu süreç, bu süreçte ili yöneten bizler, sivil toplum kuruluşları, anne babalar ve toplumun her kesimi de bu konuda sizlerin yanında ve destekçiniz olacaktır. Bu anlamlı günde Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ü ve Kurtuluş Savaşı veren milletimize şükranlarımızı, şükranlarımı sunuyorum. Çanakkale'de, Afyon'da, Dumlupınar'da, Sarıkamış'ta, velhasılı bu toprakları vatan yapma uğruna mücadele verdiği her yerde can verenleri, Urfa'yı şanlı, Antep'i gazi, Maraş'ı kahraman yapanları, milletimizin bölünmez bütünlüğü, Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza kadar yaşatılması için can veren aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, kahraman gazilerimize şükran duyguları ile sağlık ve mutluluklar diliyorum. Yarınlarımızın aydınlık olması dileklerimle hepimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Kardeşinde, bacında, aklar doldu anacığının saçında. Yanmayanlar kalmadı senin acına, yokluğun gidiyor benim gücüme. Geçemedik önüne kaderi alın yazına, lanet olsun şu terörün yüzüne. Arkadaşlarını görür seni ararım, muradına eremedin ona yanarım. Yıllar geçti geleceksin sanırım, bazen dalar hep hayaller kurarım. Seni Vuranların kırılsın elleri, ateşlerde yansın zalim tenleri. Göklerde misin yoksa yerde mi? Şehitlik mi askerliğin bedeli? Bölücü eşkıyaya dünya dar olsun. Cennetin köşkleri sana var olsun. Mehmetçik vurulur analar sağ olsun. Sen şehit oldun vatan sağ olsun. Bir ümit vurulmakla dünya tükenmez. Annesi diyor ki şehitler ölmez. O yol ki gidenler bir daha dönmez. Türk milleti ölür de vatanını vermez. Türk milleti ölür de vatanını vermez. Saygılarım.
Ödüllerini vermek üzere Sayın Valime davetimi arz ederim.
Böyle uzaklaşalım. İyiyiz böyle, iyiyiz böyle. Abi şuraya git abi.
Göremiyorum seni, sen gördün abi.
Çekebiliyor musun?
Vardı ki.
Demler, demler, bugün efkarlıyım, uçmasın güller derler, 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 ne derler, derler oynasın derler, derler kaymasın derler, komşu gelen kim derler, Burdur'un gülü derler, Burdur'un gülü derler.
Beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, çeyizimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım.
Güçlü! Ordu! Güçlü! Türkiye! Güçlü! Ordu! Güçlü! Türkiye! Güçlü! Ordu! Güçlü! Türkiye! Güçlü! Ordu! Güçlü! Türkiye!